Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir D B D videosu sizlerle beraber arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani konuşmayı bile unutmuşum, videoyu açmayı bile unutmuşum. Yani yaklaşık iki aydır girmiyorum arkadaşlar oyuna ve iki ay boyunca yani cidden oyunda neredeyse her şey değişmiş ya. Yani her şey arkadaşlar, cidden oynayanlar bilir. Ben iki aydır neredeyse oynamıyorum. Zaten D B D'nin çoğu bir kitlesi Texas oyun çıktığı için muhtemelen onu oynuyor. Ee, ama eski D B D'ciler hala devam ediyor olabilir. Ee, Texas çünkü biraz pahalıydı. üç yüz liranın üstüydü sanki. İndirim gelince ben de almayı düşünüyorum arkadaşlar oyunu. Çünkü güzel bir oyun, sevdim yani. Hmm, yani arkadaşlar her şey değişmiş. Karakterin tipleri ve perkler falan da değişmiş. Yani tam bilmiyorum. Benim en son kullandığım perkler bu dördüydü. En son Legion videosunu hatırlıyorsanız. Ee, bunlar vardı. Bilmiyorum, hepsini okudum ama değişen bir şey fazla da yok gibi. O zaman arkadaşlar hemen fazla uzatmadan Legion'la hadi bakalım maçımıza geçelim. Uyumsuzluk yandı. Onda da yandı. Oğlum. Ben niye katil girdim ki? Ben zaten bir kurban geçen alışsaydım ya. Şimdi Legion arkadaşlar. Oynamak sanat, sanat ister. Aha vurdum lan. Bir an vuramıyordum ha. Koş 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 koş. Hop bir tane daha vurduk. Koş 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 koş. Oy, lan Legion'u özlemişim. Ah be, vuramadım. Dönmüyor. Ya kıvrağım mı var cidden? Gel lan buraya. Vay be. Ne oynardım eskiden. Gel buraya, gel gel gel. Neydi lan bunun adı? Yat bakayım aşağı sen. Hemen şuna gitmem lazım. Bitiriyorlar.
Ulan şu gen rush'lar yok mu şu gen rush'lar? Yani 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 net vurdum, net vurdum, net vurdum. Cidden mi? Abi mouse döndüremiyorum ki. Ee. Ulan kaç şey kaç ay sonra oyunum olsa bile hala birini <laughs> öldürebiliyorum. Mal ya mal abi, şuradan nasıl yersin o mind game'i? Gel bakalım gel. Bunu da aldık. Vallahi tunnel falan ama yani başka seçeneğim yok. Lan nerede oğlum? Ya lanet olsun böyle kameraya ya. Ya kıvrağı da varmış. Amına oğlum error verdi.